Bazen bir şehrin kalbi bir ismin ayağına vurduğu her topta atar. İşte Fenerbahçe'nin kalbi 1 Temmuz 2004'te Brezilya'dan gelen bir maestro ile yeniden ritmini buldu.
Alex mükemmel gol! Alex de Souza! Alex 85. dakikada beraberliği yakalıyor Fenerbahçe.
Her hikayenin bir sonu vardır ama bazı sonlar kalplerde öyle bir iz bırakır ki o hikaye sonsuzlaşır. Alex, kazandığı kupalardan çok, kaybettiğinde yere bakmayan gözleriyle büyüktü. O stat dolusu insanı ağlatan adamdı ama kendisi de gözyaşlarını tutamamıştı. Çünkü kalpten oynadı, kalpten sevdi ve kalplere kazındı. Belki yıllar geçti üzerinden, yeni yıldızlar geldi, yeni kaptanlar ama Kadıköy'de her top 10 numaralı bölgeye geldiğinde bir ses hala içimizde yankılanır. Acaba Alex olsa ne yapardı? Çünkü bazı izler çimlerden silinmez. Bazı isimler zamana yenilmez ve bazı adamlar unutulmaz. Alex de Souza bu ülkeye en çok yakışan yabancı değil, bu toprakların evladı oldu. Alex'in heykelinin önünde bir çocuk, elinde 10 numaralı forma, gözlerinde bir hayal ve fonda yükselen ses, "Her şey için teşekkürler Alex. Biz seni hiç unutmadık ve hiç unutmayacağız."
Hala sahada gözlerimiz onu arıyor. Küçük çocuklar bile Alex diye ağlıyor. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. La lay la lay la lay la lay la lay la lay lay. La lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. La lay la lay la lay la lay la lay la lay lay. Öyle bir baktı yüzümüze gülerken.